Doğuma iki ay kaldı. Hadi bunu da araya koyalım. Bir güzel haber daha. Emrah Erdoğan, Sibel Kirer. İki ay önce nikah masasına oturan Emrah Erdoğan ve Sibel Kirer Bodrum'da tatile devam ediyormuş. Sibel Hanım'ın fotoğrafları var. Ee, iki ay kalmış doğuma. Yedi aylık hamileymiş. Plajda eşini hiç yalnız bırakmıyormuş Emrah Bey. Böyle fotoğrafları var.
Evet. <laughs> Geçtiğimiz haftalarda hep e, düğün haberleri konuştuk.
Çok konuşulan <laughs> bir düğündü.
Hep düğün haberleri konuştuk. Şimdi doğumlara geldi sıra. Allah e, şanslarını açık etsin doğanların. Doğacak olanlara da Allah tamamını erdirsin diyoruz. Biraz önce dediğimiz gibi. Emrah'la Sibel'in, hatırlar mısın? E, camdaki resmiyle Sibel Hanım ilk defa e, adı anılmaya başlandı.
Ta tabii burada konuşuyordu. Adı anılmaya başlanmıştı.
Emrah özel hayatını çok iyi gizlemeyi başardı. Orada tebrik ediyorum. Görünmek isteyen görünüyor, görünmek istemeyen görünmüyor.
Yani iyi saklayabiliyor, evet.
Bu kadar basit bu iş aslında. Emrah'ın o yönünü tebrik ediyorum. Çok söylendi, yazıldı, çizildi.
Hı hı.
Hatta biz evlendiklerini falan da iddia ettik galiba. Çünkü beraber yaşıyorlardı.
O, o da yazıldı çünkü evlendiler zaten.
Evet.
Sonra düğün oldu biliyorsun. Düğündeki menüye kadar burada konuşuldu. Hakikaten <laughs> haberler çıktı falan. O çok acayipti. Çok konuşulan bir düğün oldu.
E, Emrah ikinci kez baba oluyor.